İyi akşamlar, hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Şimdi mücadele şöyle bir şeyle başladık maça. 1-0 mağlup başladık. Daha maçın başında beklemediğimiz bir gol yedik. Gerçekten hiç beklemiyorduk öyle bir golü. Tabii ki o gol bizimkilerde tabii bir durgunluk. Ankaragücü'nde de büyük bir moral, büyük bir güven oldu. Daha iyi oynamaya başladılar. Biz yine de ilk yarı istediğimiz şeyleri yapamadık maalesef ama ikinci yarı hem oyuncu değişikliği olsun hem taktik değişikliği olsun iyi oynamaya başladık. Baskı da kurduk. Pozisyonları da yakaladık. Maalesef değerlendiremedik. Tabii ki üzülüyoruz. Yani mutlaka buradan puan ve puanlarla almak için gelmiştik ama maalesef işte o yediğimiz goller bu sene bizi bayağı bir sıktı. Onun için bu kalan işte sürede 2 haftalık bir süre var. O sürede bu eksiklerimizin hepsini tamamlayacağımıza inanıyorum. Yani hem hazır olmayan oyuncu arkadaşlarımız var, bayağı var. Bugün de gördük ki bazı arkadaşlarımız tam hazır değiller. Onun için bu süreci iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Bir de tabii kolay değil hem Avrupa hem de lig oynamak kolay değil yani bir Anadolu takımı için. Yani bunun için çok iyi bir kadron, çok iyi bir bütçeye sahip olman gerekiyor ki iki tarafı da aynı anda götürebilesin. Biz buraya Ankara'ya Sivas'tan gelmedik. Romanya'dan geldik. Tabii ki bu geç saatlerde buraya geldik. Tabii ki oyuncu arkadaşlarımızda yorgunluk olabilir, bıkkınlık olabilir, her şey olabilir. Üst üste maç oynadıkları için. Aynı içine demin de dediğim gibi bizim için büyük bir şans oldu aranın olması. Buradaki hem hatalarımız hem de geç gelen arkadaşları tabii ki biraz daha çalıştırarak iyi bir duruma getirmeye çalışacağız hepsini yani.
Hocam, Hakan Türk Anadolu Ajansı öncelikle Romanya'daki galibiyet için teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bugün için de geçmiş olsun. Benim için Rıza Çalımbay deyince Avrupa Kupalarına hangi takım olursa olsun çok önemlidir. Ülke puanı çünkü. Yani 2002-2003 sezonunda biliyorum Denizlispor zamanı işte Jose Mourinho'nun Porto'sunu ne kadar zorladığınız ilk yarıdaki maçı söylüyorum buradaki. Biliyoruz. Daha sonra yine olduğunuz takımlar yani Sivasspor'u 3 yıldır Avrupa Kupalarındasınız. Aslında siz pası attınız. Anadolu takımı için çok zor oluyor Avrupa Kupaları. İşte bir Osmanlıspor örneğini hatırlıyoruz. Akhisarspor örneği, Başakşehir Avrupa'da Şampiyonlar Ligi oynarken küme düşme potasına kadar geriledi. Geçen yıl örneğin 13 haftada ilk 8 haftada 13 haftada 2 galibiyet alabildiniz. Ondan önceki yıl grup maçları başladı. 8 hafta galibiyet alamadınız. Bu sene de böyle oldu. Yine galip gelemediniz. Zor oluyor mu? Bir Anadolu takımı için Avrupa Kupaları ekstra bir külfet oluyor mu?
<clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim. Birincisi Siz çok güzel analiz yapmışsınız. Ben tabii ki onlara söylemek istemiyoruz yani. Çünkü bunların hepsini bazı yorumcu arkadaşlarımız var, başka tarafa çekiyorlar. Yani örneğin ben dedim ki ya dedim, bizi dedim bakın biz şimdi Slavia Prag takımıyla Perşembe gece 10'da maç oynadık Sivas'ta. Maç bitti. Maç bittikten sonra zaten öbür güne geçiyorsunuz. Yani Cuma'ya geçiyorsunuz ve oyuncuların uyuması etmesi en az 2'yi 3'ü buluyor. Yani ve oradan sonra bir gün dinleniyorsunuz. Ondan sonra bize şey günü maç veriyorlar. Pazar günü 5'te ve ligin ilk maçını bize veriyorlar. Ben de isyan ettim. Yani gerçekten ettim yani. Bize dedim niye öyle yapıyorsunuz dedim. Yani biz dedim yani bizim maçımızı 21.45 alın. Pazartesini alın. Yani diğer takımların hepsi pazartesi oynuyor, biz pazar oynuyoruz. Ya bunu kaldıramaz. Yani şimdi bir Anadolu takımı ben şimdi Avrupa'ya götürüyoruz ama ne zorla götürüyoruz yani. Eğer biz Avrupa'yı ve ligi götüreceksek bir kere bir sağlam bir kadron olması gerekiyor. Alternatifli bir kadron olması gerekiyor. Şimdi bize sizin söylediğiniz gibi biz geçen sezon İsrail'e giden takımda iki tane yedeğimiz vardı sadece. İki tane yedekle gittik. Ve bu sezon son maçımıza gittik işte Romanya'ya gittik. Dört tane yedeğimiz var. Yani bu sıkıntılarla baş edemiyoruz. Bu işin gerçeği bu. Şu anda benim 7-8'e yakın oyuncum sakat. Bunların sakatlığı bir iki tanesi Slavia Prag maçından. İki kırık var ikisinde de. Öbürü de lig maçından. Yani bu yükü kaldırması çok zor takımların. Onun için biz federasyondan sadece hiçbir şey istemiyoruz. Sadece bizim maç saatlerimizi ayarlayabilseler problem olmaz. Şimdi örneğin mesela biz Romanya'dan geldik buraya. Dedim ya yorgun geldik, şey yaptık. Bunları anlattığınız zaman maalesef bazı yorumcu arkadaşlar o olayı farklı yerlere götürüyorlar. Yani bir mazeret gösteriyormuş gibi gösteriyorlar. Benim hiçbir şeyden korkum yoktur. Ben Avrupa kupaları bana göre baktığım zaman ligden de önemli. Yani milli maç gibi bir şey bu yani. Ben bundan önce sizin dediğiniz gibi Denizli'de de gittim, burada da gittim, Beşiktaş'ta da gittim. Hepsinde de başarıyla geldik ama burada hep bir Anadolu takımı ve öyle büyük bütçesi olmayan, küçük bütçesi olan bir takım. Öyle. Yani şu anda da bizde hazır olmayan arkadaşlarımız da var. Yani şu anda diyoruz ya işte şu haftayı değerlendirelim. Biz örneğin bir aydır antrenman yapamıyoruz. Çünkü vakit yok. Oynuyorsun, hafif idman yapıyorsun. Öbürsü gün kampa giriyorsun, hafif idman yapıyorsun. Bu kadar. Yani oyuncularımı alıp şimdi burada bir sürü hata yaptık. Defans hatası. Şimdi benim bunu çalıştıracak zamanım olmuyor. Ama şimdi olacak işte milli maç arasında bunu şey yapacağız yani daha iyi duruma getireceğiz. Ben bir kere biz Her sezon başı belki takip ettiyseniz biz bunları yaşıyoruz. Yani her sezon başı bizim takım kesinlikle böyle ya 7. ya 8. haftadan sonra galibiyet geliyor. Veyahut da biz şeyden elendikten sonra çok güzel bir seri yapıyoruz. Ve ondan sonra iyi bir duruma geliyor. Yine getireceğiz ama benim takımımı ben bugün şöyle, benim takımım yumuşak bir takım olmaz. Yani bizim takımın agresif bir takım olur. Benim takımım temaslı bir takım olur. Ama oyuncularıma da bir şey diyemiyorum. Çünkü gerçekten yorgun olan arkadaşlar vardır. Bıkkın olan arkadaşlar vardır. Tabii bizim eksiklerimiz de bize maalesef sıkıntı yaratıyor. Onun için böyle sıkıntılar olacak. O zaman bir karar vereceksin. Ya gideceksin ya gitmeyeceksin. O yüzden de ben yani gitmekten kesinlikle vazgeçmem. Sonuna kadar gideceğim şeyde, Avrupa kupalarında. O gruptan da çıkacağız. Ama ligde biz iyi bir yere geliriz. Kesinlikle geliriz. O bir şey değil, sorun olmayacak. Önemli olan bizim için yeni gelen arkadaşlarımızın, sakat arkadaşlarımızın şu arada iyileşmesi. Ondan sonra lige de yeni başlıyormuş gibi başlamamız gerekiyor yani.
Evet, başka sorumuz var mı?
Ya Ankaragücü şöyle, tabii ki ben oyuncularıma da söyledim. Dedim bizim için bu maç çok önemli dedim, Ankaragücü maçı. Ama ne kadar söyleseniz de bir maçtan geldikleri için o kadar konsantre fazla olamıyorlar. Biz de Ankaragücü de bizimle aynı dedim. Ankaragücü'nün de bu maçı kazanması gerekiyor dedim. Ona göre dedim. Yani onlar agresif olabilir, biz de agresif olacağız dedim. Böyle olmamız gerekiyor dedim. Ama maalesef işte o konuştuklarımızın hepsini bir türlü defans olarak sahaya yansıtamadık. Yani baştan gol yemek hakikaten kötü bir şey yani. Bir de maça çıkarken benim ilk söylediğim şey maça çok iyi başlamamız gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor dedik. Ama maalesef işte yorgunluktur, odur, budur oyuncularda. Tabii ki onların da kendilerine göre bir mazeretler olur. Ankaragücü zaten daha önce de çalıştığım bir yer. Gerçekten müthiş bir taraftarı var. O bizim için olmaması bizim için en büyük avantajlardan bir tanesiydi zaten. Ama maalesef dediğim gibi oradan maçtan geldiğimiz için bu maçta istediğimiz şekilde oynayamadık ama dediğim gibi düzeleceğiz yani. Çok çok iyi yerlere geleceğiz.
Başka sorumuz?
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.